Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Galxe topluluğunun yapacağı airdrop hakkında bilgi vereceğim. Hem de Galxe'de Trust Wallet'la beraber yapmış olduğu iki adet meme tokenden verecek bir çekiliş var arkadaşlar. Buna da katılmanızda fayda var. Şimdi Galxe topluluğunda arkadaşlar bu link üzerinden cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve yapmanız gereken tüm görevleri yapmaya çalışın. Ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok sizler ne yapıyorsunuz? Sadakat puanı kazanıyorsunuz. Kazanmış olduğunuz bu sadakat puanı ne kadar çok olursa ödül havuzundan da kazanma şansınız var. 45.000 dolar dağıtacak. Ve birinci sezon diye Mayıs-Haziran içerisinde arkadaşlar yapabildiğiniz kadar bu görevleri yapmaya çalışın. Bunun bilgisini vermiş olalım. Şimdi ben daha öncesinde Galxe sitesini nasıl kullanacaksınız, neler yapacaksınız bunlar hakkında bilgi vermiştim. Onunla alakalı bir videoyu yine açıklamalar kısmına bırakırım. Sizler o videoyu izleyin, Galxe sitesini kullanmayı öğrenin ve sadakat puanı dediğimiz o puanları toplamaya başlayın arkadaşlar. Bakın Mayıs, Haziran, yani Haziran'ın sonuna kadar muhakkak ama muhakkak bu görevleri yapmaya çalışın. Buradan zaten linki tıklıyorsunuz, cüzdanınızı bağlıyorsunuz, MetaMask cüzdanınızı ya da Trust Wallet cüzdanınızı. Bütün görevleri yapmaya çalışın. Artık karşınıza ne çıkarsa onları Türkçe'ye çevirirsiniz, yaparsınız. Şimdi Galxe'nin arkadaşlar Trust Wallet cüzdanıyla beraber yapmış olduğu iki adet airdrop var. Buna da nasıl katılacaksınız? Onlarla da alakalı bilgi vereyim. Hemen şöyle bakın 5000 dolarlık BAP ve 5000 dolarlık Monk isminde bir airdrop verecek. Bunu da Trust Wallet 25.000 dolarlık bir airdrop olarak dağıtıyor. Ve bunu arkadaşlar bölerek dağıtacak. O yüzden bu Galxe sitesindeki Trust Wallet'ın yapmış olduğu airdropları takip etmenizde fayda var. İlk 5000 doları dağıtacak. Bu 5000 dolar 10 kişiye çıkacak. Tabii ki şansınız çok kısıtlı olabilir ama kime çıkacağı belli değil. Görevleri yapıyorsunuz. Şansınızı artırmaya çalışın. Şimdi linki kopyaladın ya. Trust Wallet cüzdanı kullan burada. Çünkü Trust Wallet cüzdanıyla diyor bir işbirliği yaptım. Ve ben işte meme tokenler, bu yılın biliyorsunuz ki gözde tokenleri yine meme tokenler oldu. Bunları dağıtacağım diyor. Linki kopyaladık. Geliyorsun Trust Wallet cüzdanı üzerinden hemen ne yapıyorsun? Tarayıcı bölümüne linki yapıştırıyorsun. Cüzdanını bağlıyorsun. Eğer daha öncesinde Galxe sitesini kullanmadıysan benim videoyu izliyorsun ve kullanmaya başlıyorsun güzel kardeşim.
Çünkü bunları yaparsanız size faydası var. Referans linki değildir arkadaşlar. Referans linki gerekmiyor bunlarda. Sizler yapabildiğiniz kadar ödülleri kazanmaya çalışın. Yapabildiğiniz kadar görevleri yapıp ödülleri kazanmaya çalışın. Ya 10 kişiye çıkacak işte bana çıkmaz falan filan demeyin. Çünkü yapmazsanız zaten size çıkmaz. Yapın, şansınızı deneyin. Bu tarz airdroplar kesinlikle önemli. En azından sermayesiz bir şekilde katılıyorsunuz. Yani Galxe sitesine bir para yatırma yok. Ondan sonra kimlik bilgilerini vesaire doğrulama istemiyor senden bunları yaparken. Ama kimlik bilgilerini tabii ki pasaport almak isteyen kişiler varsa onları kimlik bilgilerini istiyor. Bunun da bilgisini vermiş olamam ama şu anki görevlerde kimlik bilgileri istemiyor. Yatırım istemiyor. Şimdi cüzdanı tıkladı, işte ne yaptın? DApps bölümüne yapıştırdın. Buradan işte imza bölümü vesaire ister. Connect Wallet der. Cüzdanı arkadaşlar bağlıyorsunuz. Connect Wallet dedikten sonra cüzdanı bağladıktan sonra burada bakın görevler var. Burada size zaten açıklamayı söylüyor. Bunu Türkçe'ye çevirip okursunuz. Kazananlar da 10 kişi olacak ve 500 dolar 10 kişi. Yani bir kişi 500 dolar kazanacak. Mükemmel bir derecede airdrop arkadaşlar. Şansınız vardır inşallah. Şimdi bakın Trust Wallet'ı buradan follow dersiniz. Trust Wallet'ın diğer yapmış olduğu etkinliklere de bakarsınız. Tarihler vesaire burada var. Ne yapıyorsunuz? Twitter'ı takip ediyorsun. Retweet yapıyorsun. Yine Twitter işte BAP tokeninin Twitter'ını takip ediyorsun. Retweet yapıyorsun. Burada da mail adresini de onaylıyorsun. Bunları yaptıktan sonra şuradaki claim butonu açılıyor ve sen claim butonuna tıklıyorsun. Şu anda 5881 kişi katılmış. Katılmaya devam ediyor. Bu etkinlik bitene kadar katılma şansınız var. Kime çıkar bilmiyorum ama inşallah bizlerden birine çıkar. 500 dolar çok güzel bir ödül. Umarım gerçekten ihtiyacı olan insanlara çıksın. Bu etkinliklere bu şekilde katılıyorsunuz. Galxe'nin ana sayfasına geldiğiniz takdirde bir sürü etkinlik var. Bunları muhakkak takip edin arkadaşlar. Buradaki etkinlikler önemli. Burada oat alıyorsunuz ya, bu oat sizin biletiniz. Yani ben bu işte NFT'yi nasıl satarım, ne yaparım demeyin. Buradaki NFT'ler sizlere token kazandırıyor. Bazen de farklı şekillerde ödüller kazanıyor. Mesela buradaki diyelim ki bir oat aldığında 2 dolar kazanabiliyorsun. Ya da işte token reward dedikleri şansını deniyorsun, 10 dolar kazanabiliyorsun. Buradaki görevleri yapıyorsun, 10 dolar, 2 dolar işte ne veriyorsa arkadaşlar onları kazanmaya çalışıyorsunuz. Bunun bilgisini vermiş olalım. Hatta bakın burada da yine 50 dolar kazanabileceğiniz bir etkinlik var. Burada 100 dolar kazanabileceğiniz bir etkinlik var. 50 dolar vesaire. Token reward kısmı ayrı. Yani token kazanıyorsunuz. Çekilebilir ödül bunlar. Burada da işte yine aynı şekilde bu etkinliklere katılarak çeşitli ödüller kazanabiliyorsunuz. Bazıları token, bazıları listeli değil, bazıları daha sonradan listelenecek, bazıları çekilebilir ödüller. Yani kısaca Galxe sitesini kesinlikle bu görev sitelerini kullanın arkadaşlar. Kullanın ve kazanın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Her linki aşağıya bırakacağım. Hiç merak etmeyin. Videoyu da bırakacağım. Galxe sitesiyle alakalı daha önce yapmış olduğum videoyu da bırakacağım. İzlersiniz, kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.